Merhaba. Evet, bebişler buralardalar. Bizim ufaklık buraya kadar geldi. Çünkü annesi ortalıkta görünmüyor. Gamze yok bu sabah. Akşam Gamze'yi görmüş müydük, görmemiş miydik tam hatırlamıyorum. İş yorgunluğu geldim, kedileri doyurdum. Evet. Arada Gamze bir şeyler yedi mi yemedi mi bunu bilmiyorum. Hatırlamıyorum daha doğrusu. Ama sabah kalktığımda yavrular e, aç bitap ortalıkta dolanıyordu. Durum böyle olunca biraz e, endişelendim. Onlara ciğer verdim. Ciğer yediler. E, artık bir şeyler yiyebiliyorlar. Yani büyük bir problemle karşılaşmayız. Ama annelerinin başlarında olması daha önemli. Ee, yani bir biçimde onları hayatta tutabiliriz. Başarabilirsek. Fakat anneleri başlarında olması gerekir. Bu çok çok önemli. Ha, yavrular bir süredir mama yiyor muydu? Farkındayım. Yiyorlar. Gelip gelip kuru mamalardan atıştırıyorlardı. Bundan dolayı sağa sola çiş yapıyorlar zaten. Ee, evet. Şimdi bugün Gamze muhtemelen gezmeye çıktı. Bunun şundan dolayı söylüyorum. Bizim şey de yok. Keleşle beyaz yüz de yok. Ve az önce Pamuk Prenses'i kovalıyorlardı. Pamuk Prenses mi? Yoksa Koko muydu emin değilim. Beyaz bir kediyi kovalıyorlardı. Muhtemelen Pamuk da şey değil. Kızım ne geziyorsun dışarıda? Yağmur sonrası kedilerin dışarı çıkıp sağa sola işaret bırakmaları olan, bunu anlıyorum. Doğalarında var bu. Çünkü bölgelerini işaretlemezlerse Bir başkası gelip o bölgeye yerleşebilir kaygısı var. Bu nedenle kediler yağmur sonrası çıkıp bir dolaşırlar. Bu anlaşılır bir şey. Şimdi şu kirlettikleri iki örtüyü hemen makineye atayım. Üçüncüyü almayabilir zaten. Oh. Evet. Evet, bu makine, makinede. Diğerini de alalım. Üzerindeki ıvır zıvırı kaldırmamız gerekiyor. Evet. Akşam iş dönüşü bütün kediler yolumu gözlüyordu. Acıkmışlar. Ee, tırmık içeri kadar girdi. Buzdolabının önüne kadar geldi. Sonra tırmığı bizim erkekler kovdu. Durum öyle olunca tırmığa dışarıda yiyecek vermem gerekti. Koko da ürkerek dışarı çıktı. Koko'yu da dışarıda doyurduk. Evet. Bu neyi paylaşamıyorlar anlamıyorum. Kızım. Yongra da sabah geldi. Akşam yoktu ortalıkta. Ve Yonsenga'yı az önce duyurup yolladık. Evet, şimdi şu oyuncakları vısır, ıvırı zıvırı kaldıralım ki bu örtüyü de şeye atabilirim. Bebiş, siz oynamaya mı başladınız? Hı? Kardeşlerine kötülük yapma, tamam mı? Üzme kardeşlerini. Bu tek takılıyor. <laughs> Öbürü merakla şeyin peşinde. Diğer kedilerin peşinde. Neyse, şunları bir toparlayayım ben. Devam ederiz. Evet. <laughs> Beyaz gene sevgili peşinde. Pamuk Prenses aşağıda ona gel sevgili olalım çağrısı yapıyor. Ha bak, burnunu böyle uzatırsa dayak yiyeceğinin farkında değil. Ee, bütün anne kediler yavrularının başında demeyi çok isterdim de fark ki fazla uzaklaşmıyor. Ee, be, şey e, Pamuk Prenses <laughs> Evet. Neferkiki, sen benim yavrularımdan uzak dur diye <laughs> uyardı. Beyaz yüzü. Ee, Pamuk Prenses yavrularının yanında. Cesur yavrularının yanında ama Gamze ilk defa yavrularından uzak. Yavrularından hiç ayrılmayan Gamze'ydi. Bugün yavrularını yalnız bırakmış. Bunu neden yaptı anlamak güç. Geceyi dışarıda geçirdi muhtemelen. Sıkılmış olmalı. Çünkü uzun süredir hep yavrularının yanındaydı. Neredeyse bir buçuk aydır. Şimdi çıkıp biraz dolaşma ihtiyacı duymuş olmalı ama yavruları bundan pek hoşnut değil. Salonda aval aval dolaşıyorlar. Evet, bu arada şeyin <sighs> Neferkik'in uyarısıyla Beyaz Yüz bir kenara kıvrılıp yatmayı tercih etti. Evet. Yavrular burada. <laughs> Burma ve Miyamoto. Burma. Anam, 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 anam. Evet. Burma Beyaz Yüz'ün yanına gitti ama Neferkiki bundan pek hoşnut değil. Öfkeli bakışlarıyla sağ solu süzüyor. Şu herifin saçını başını yolsam mı diye aklından geçiriyor eminim. Evet. Burma. Evet. Gene de aldırış etmedi. Gel bakalım. Gel. Gel buraya. Gel. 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 Gel buraya gel. Gel biraz uzak dur. <laughs> Evet. Kıvrılıp yatacağım bir nokta var. Hı? Miyamoto. Japon'um benim. Şimdi alışverişe gideceğim. Alışveriş faslını bir aradan çıkaralım. Kedilerin ciğerini takviyesini yapacağız. Akşam geldiğimde onlara verecek ciğerim var. Ama yarın sabaha da elimizin altında ciğer olması lazım. Bu arada hala ciğer e, veremediğim e, Koko ve e, tırmık var. Elbette Gamze'de. Sabah yiyecek bir şeyler alamadı.
<laughs> Ana. Al sana, sen benim yavrumu, sen benim yavrumu <laughs> cırmalar mısın? <laughs> Sen benim yavrumu cırmalar mısın diye posta koyuyor. Aslan kızım benim. Aslan kızım, evet. Yavrulara kötülük yapmaması gerekir. Bu arada Burma nereye saklandı? Az önce buradaydı. Kızım. Aslan kızım benim. Aslan kızım. Ya sen sevilmek istiyorsun. Ben seni sevmez miyim? Ah keşke hep evde olsam da daha fazla şey yapsam. Evet. Burma duvarla yatağın arasındaki boşluktan kendini aşağıya atmış. <laughs> Evet. Kendini güvenceye almış, akıllı. Evet. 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 Oh. Ben gideyim şimdi e, alışverişimi yapayım. Bu önemli. Sonra duş alacağız, yemek hazırlayacağız vesaire. Gün hızlı geçiyor. Bu işleri bir an önce halletmem gerekiyor ki işe gidebileyim. Kendimi çok dinlenmiş hissetmiyorum. Gece ikide yattım ve saat yedi sularında kalktım. Yani beş saatlik bir uykuyla ayaktayım aslında. Şöyle bir saat daha kestirmeye ihtiyacım var. Ben bugünü bir Mayıs diye düşünüyordum ama öyle değilmiş. Bugün otuz Nisan. Günleri şaşırdık. Yarın izin günüm. Neredesin sen? Neredesin? Gel. Sesini duyuyorum da seni göremedim. Gel. Diğer odada pencerenin önünde galiba. Salonda pencerenin önünde galiba. Aksi takdirde görürdüm. Bizim keleş dönmüş olmalı. Evet, şimdi gideyim ben alışverişimi yapayım. Bu fasıllar önemli. Kızım, güzel kızım. Senin kulağında ne var? Anam, tırmaladılar mı seni? Hı. Tamam, tamam.
Evet, bu fasıllar önemli. Hemen gideyim bir an evvel alışverişimi yapayım. Devam ederiz. Saat onu geçti. Gamze hala ortalıkta yok. Ee, bu arada tırmık ve Koko'ya iki lokma bir şey verme şansım oldu. Çok bir şey yiyemediler çünkü diğer kediler hemen yanlarına geliyor. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum benim. Diğer kediler hemen yanlarına geliyor. Başlarında durunca bizimkiler geri çekiliyor. Dolayınca, dolayısıyla ellerindeki onlara yesinler diye verdiğim şeyleri kaptırıyorlar. Evet, bebişler yok görünüyor. Neredeler acaba? Burada yatıyorlar. Annesi gelmedi mi hala? Bu bir kriz durumu aslında. Ama neyse ki gidip kuru mama vesaire yiyebiliyorlar. Aç kalabilecek, aç kalacaklarını düşünmüyorum. Kaldı ki sabah onlara ciğer verdim. Yarın evde olacağım. Eğer anneleri gelmezse bu konuda bir çözüm yolu arayışına girebilirim. Evet. Gelen telefonlarla ufak ufak aralar yaşıyoruz ama bebişlerin bir şeyler yiyebilmesi için buraya şey koydum. Gel. Gel bebişim gel. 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 Pisi pisi. Gel. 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 Oh. Bunlar bunu yiyemeyecek gibi. Sabah vermiştim. Şimdi bir daha yapalım. Gel. Gel tatlım. Gel tatlım. Gel. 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 Gel tatlım. Evet. Evet. Bir şeyler yesinler. Annelerinin azizliği tuttu. Ama karınları aç gibi görünmüyor. Yoksa saldırırlardı. Sabah da bir şeyler verdim. Evet. Neyse. Yesek mi yemesek mi tereddütle. Biri yiyecek.
Yok. <laughs> Evet. Aç değiller. Aç olsalar saldırırlardı ama annelerinin olmaması gerçekten can sıkıcı. Bu arada bizim beyaz diz <laughs> Dev erkekten dayak yedikten sonra uslu uslu burada oturuyor. Ee, diğer kedilere, yavru kedilere pati atmamayı öğrenmiş gibi. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.